Allah'ın bizim ibadetimize ne ihtiyacı var ki? Bu soruyu ya duymuşuzdur ya da belki bir anlığına aklımızdan geçirmişizdir. Sanki sonsuz kudret sahibi olan Rabbimiz bizim birkaç rekat namazımıza, birkaç günlük orucumuza muhtaçmış gibi bir algı. Aslında bu soru çok temel üç yanlış anlamadan kaynaklanıyor. Gelin bu konuyu hep birlikte samimiyetle ve anlaşılır bir dille ele alalım. Birincisi, ilahi hakikati, o sonsuz gerçeği kendi sınırlı insan aklımızla ölçmeye çalışıyoruz. Bu, okyanusu bir çay kaşığıyla boşaltmaya çalışmak gibi. Kur'an-ı Kerim ne buyuruyor? Onun benzeri hiçbir şey yoktur. Bu kadar net. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam ise şöyle bir benzetme yapar. Allah'ın örtüsü nurdur. Eğer o örtü kalksaydı yüzünün nuru gördüğü her şeyi yakıp kül ederdi. Düşünsenize, biz şu gökyüzündeki güneşe bile çıplak gözle saniyelerce bakamıyoruz. Gözümüz kamaşıyor, yanıyor. Hal böyleyken güneşi ve milyarlarca galaksiyi yaratan Allah'ın zatını, iradesini, hikmetini nasıl tam olarak kavrayabiliriz ki? İşte ilk hata burada başlıyor. Sınırlı olanla sınırsız olanı tartmaya kalkmak. İkinci yanlış anlama, Allah'ı bir insana benzetmemiz. Sanki o, tahtında oturan, hizmetkarlara ihtiyaç duyan yalnız bir kral, emirlerinin yerine getirilmesini bekleyen bir hükümdar gibi. Bu düşünce onun sonsuz zenginliğini ve muhtaç olmaktan münezzeh oluşunu göz ardı etmektir. İbn Teymiye'nin dediği gibi Allah'ın hayatı bizim hayatımız gibi değildir. Bizimki sınırlıdır, bir başlangıcı ve sonu vardır. Onunki ise ezeli ve ebedidir. Bizim bilgimiz eksiktir. Onunki her şeyi kuşatır. Bu benzetmeler bizi yanılgıya düşürür. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, her isteğin, isteyenin bir ihtiyacından kaynaklandığını sanmamız. Halbuki bu doğru değil. Şöyle düşünün, bir doktor hastasına lütfen ağzını aç der. Bu istek doktorun bir şeye ihtiyacı olduğu için midir? Hayır, hastanın şifası onun iyiliği içindir. Ya da çok zengin, cömert bir insan bir yoksula seslenir, gel buraya sana yardım edeyim der. Bu çağrı zenginin menfaati için midir? Asla. Bu onun merhametinin, şefkatinin bir yansımasıdır. İşte tam da bu noktada Rabbimiz de bize buyuruyor ki göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Siz yalnızca O'na yalvarırsınız. Demek ki ibadet O'nun bir ihtiyacını karşılamak için değil, bizim hem bu dünyada hem de ahiretteki iyiliğimiz için, bizim şifamız için, bizim kurtuluşumuz için emredilmiş bir lütuftur. Peki, madem Allah'ın ihtiyacı yok, o zaman biz neden ibadet ediyoruz? İşte meselenin en güzel, en aydınlatıcı kısmı burası. Çünkü ibadet, Allah'ın o akıl almaz yüceliği ve güzelliği karşısında insanın verebileceği en doğal, en fıtri tepkidir. Tıpkı muhteşem bir sanat eseri karşısında hayran kalmak, büyüleyici bir manzara karşısında Sübhanallah demek gibi.
Büyük alim Ragıp el-İsfahani ibadeti alçak gönüllülüğün en saf hali olarak tanımlar. İbn Kayyim ise daha da ileri giderek ona aşkın ve teslimiyetin zirvesi der. Bir düşünün, korkan bir bebeğin koşulsuzca annesine sığınması ne kadar içgüdüsel, ne kadar doğalsa, aciz ve zayıf olan insanın kalbinin her şeye gücü yeten Rabbinin huzuruna yönelmesi de o kadar doğaldır. Biz ona muhtacız. Fatiha suresinin ilk ayeti ne diyor? Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Yani tüm övgüler, tüm güzellikler zaten ona aittir. Peygamberimiz seni hakkıyla övemem. Sen kendini nasıl övdüysen öylesin diyerek bu acziyetini itiraf ediyor. Hatta melekler bile, o nurdan yaratılmış günahsız varlıklar bile Ya Rabbi sana gereği gibi ibadet edemedik derler. Bu ne demek biliyor musunuz? İbadet o kadar yüce bir makam ki kimse onun hakkını tam olarak veremez. Öyleyse mesele şu: Allah ibadete muhtaç olduğu için değil, biz ona ibadet etmeye, onu anmaya, ona sığınmaya muhtaç olduğumuz için ibadet ediyoruz. Peki ibadetin asıl kazananı kim? Cevap çok net. Biziz. İbadet eden insan aslında en büyük yatırımı kendine yapar. Nasıl mı? Birincisi kalpteki huzur. Peygamberimiz ne güzel buyuruyor. Rabbini zikredenle zikretmeyenin hali diri ile ölü gibidir. Biri canlı, diğeri ise manen ölü. Bugün yapılan dünya çapındaki anketler bile gösteriyor ki maneviyatı güçlü, dindar toplumlarda umutsuzluk, depresyon ve intihar oranları gözle görülür şekilde daha düşük. Çünkü Kur'an'ın dediği gibi kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. İbn-i Recep'in ifadesiyle gökyüzü ve yeryüzü ayrılmadıkça kalbin huzuru tamamlanmaz. Yani gerçek ve kalıcı huzur ancak ve ancak Allah'la kurulan sağlam bir bağdadır. İkincisi, ibadet bizi modern köleliklerden kurtarır. Kur'an'da çok çarpıcı bir örnek verilir. Bir yanda bir sürü huysuz, birbiriyle sürekli didişen ortağın emrinde olan bir köle düşünün. Diğer yanda ise sadece tek bir adil bir efendiye hizmet eden bir köle. Hangisinin durumu daha iyidir? Bugün bizi yöneten modern efendilerimiz, sahte tanrılarımız neler? Para hırsı, makam sevdası, sürekli beğeni toplama arzusu, popüler olma takıntısı, bitmek bilmeyen egolarımız. Her biri bizi farklı bir yöne çekiştiriyor. Ama ibadet, özellikle de kelime-i şehadet, bize la ilahe illallah demeyi öğretir. Yani Allah'tan başka ilah yoktur. Bu, tüm bu sahte tanrıları reddetmek, onların zincirlerini kırmak ve gerçek özgürlüğe kavuşmaktır.
Peygamberimizin dediği gibi altının, gümüşün, paranın, pulun kölesi olanlar ne zavallıdır. Üçüncüsü, ibadet ahlakın temelidir. Sabah namazından sonra yaptığımız dualarda ne deriz? Allah'ım sen benim Rabbimsin, ben de senin kulunum. İnsanın kendisinin bir kul olduğunu, mutlak sahip olmadığını bilmesi onu kibrin zehrinden korur. Merhameti, adaleti, cömertliği Allah'ın sıfatları olarak bilmesi ve ona benzemeye çalışması onu daha iyi, daha erdemli bir insan yapar. Dördüncüsü, ibadet imanı tazeler. Tıpkı kirlenen bir elbiseyi yıkamak gibi 5 vakit namaz, tuttuğumuz oruçlar, okuduğumuz KurAn ayetleri, gün içinde işlediğimiz hatalarla paslanan kalbimizi yıkar, arındırır ve parlatır. İmanımızı sürekli canlı tutar. Ve beşincisi, ibadet bizi evrenle uyumlu hale getirir. KurAn, göklerde ve yerde ne varsa hepsi ona secde eder buyuruyor. Atomdan galaksilere kadar bütün evren Allah'ın koyduğu yasalara, yani tevhid düzenine göre hareket ediyor. İşte ibadet eden insan da bu muhteşem kozmik koroya katılır. Kainatla aynı dili konuşur, aynı ritimle yaşar. Aslında ibadet tek taraflı bir eylem değil, karşılıklı bir diyalogtur, bir davettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kutsi hadiste Rabbimizin şöyle buyurduğunu müjdeler. Kulum bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. O bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak gelirim. Namazda okuduğumuz Fatiha suresi bile aslında Allah ile bir konuşmadır. Hadislerde anlatıldığına göre biz her ayeti okuduğumuzda Rabbimiz bize cevap verir. Kulum beni övdü, kulum beni yüceltti, kulumun istediği onundur. İbadet bir sınavdır, evet. Ama dünyanın en adil, en merhametli sınavıdır. Çünkü karşılığını kat kat fazlasıyla veren, sonsuz merhamet sahibi bir Rabbimiz var. Samimiyetle söylenen bir Sübhanallah kelimesinin bile dağlar kadar sevap olarak bize geri döneceğini unutmayalım. Kardeşlerim, sözün özü şu. Biz bu dünyaya bir oyun ve eğlence olsun diye gönderilmedik. KurAn, biz gökleri, yeri ve ikisi arasındakileri bir oyun olsun diye yaratmadık diye buyurur. İbadet Allah'ın bir ihtiyacı olduğu için değil, bizim huzura, özgürlüğe, ahlaka, arınmaya ve en nihayetinde cennete ve Allah'ın rızasına muhtaç olduğumuz için emredilmiştir. Bu soruyu soran ateist bir dosta, bu soru aslında bir kapı aralıyor. Gel bu kapıyı beraber açalım, beraber araştıralım diyebiliriz. İbadetlerini bazen bir yük, bir angarya gibi gören Müslüman kardeşimize ise şu nasihati hatırlatalım. İbadetini bir görev gibi değil, sana sunulmuş en büyük hediye, en büyük lütuf gibi yap. Rabbim hepimizi ibadetin lezzetiyle şereflendirsin, kalplerimizi kendisine sımsıkı bağlasın. Amin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.